Başbakan Ahmet Davutoğlu, Rusya'nın Suriye'deki hava operasyonlarında DEAŞ'ı değil, ılımlı muhalefeti vurduğunu söyledi ve duruma tepki gösterdi.
Suriye yönetiminin kullan, rejiminin kullandığı kimyasal silahlar konusunda uluslararası girişimler başladığında yabancı müdahaleye karşı olduğunu söyleyen ülkeler şu anda Suriye krizine bizzat ve doğrudan müdahil oluyorlar. Bir yabancı müdahale söz konusudur Suriye'de, bunu görmemiz lazım. Bu yabancı müdahale eğer koalisyon tarafında yaptığı gibi herkese tehdit olan DEAŞ'a karşı bir mücadele anlamında Suriye'delerse bunu tabii hepimiz destekleriz. Hep beraber terör örgütlerine karşı mücadele etmeye hazırız. Rusya, Türkiye, Batı e, müttefik ülkeler arasında bu anlamda bir fark yok. Bizim sınırlarımıza olan ihlal, iki ihlal ve bazı taciz olaylarına bakıldığında hiçbirisi bu olayların olduğu yerler DEAŞ'ın bulunduğu yerler değil. Bu hava akınları DEAŞ'a karşı yapılmıyor. elli yedi hava akını yapılmış Rus Hava Güçleri Bakanı. Bunun elli beşi ılımlı muhalefete karşı, sadece ikisi DEAŞ'a karşı bize gelen askeri bilgilere göre. Eğer DEAŞ'a karşı mücadele edilecekse hep beraber edelim. Ama eğer Türkiye sınırlarına yakın bir yerde yeni mülteci akınlarına yol açacak şekilde sivil halka ve ılımlı muhalefete karşı bir harekat yapılıyorsa işte o zaman hepimizin oturup konuşmamız gereken çok ciddi bir mesele var demektir.
Rus savaş uçaklarının yaptığı sınır ihlalleri dolayısıyla Ankara Büyükelçisi'nin ikinci kez Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığını ifade eden Davutoğlu, Rusya ile herhangi bir gerilim istemeyiz ama Rusya'nın da Türkiye'nin hava sahasına ve Türkiye'nin Suriye çıkarlarına dikkat etmesini beklemek komşuluk hakkımızdır dedi.
Sınır güvenliğimiz ve hava sahası güvenliğimiz bağlamında hiçbir şekilde e, taviz vermeyiz. Sınırlarımızın ve hava sahası, sahamızın güvenliği konusunda Suriye halkının, masum Suriye halkının talepleri konusunda ve mülteci akınlarına Türkiye'nin tekrar muhatap almaması konusunda ilkesel bir tutumumuz var.